Yok açmıyor. Sen emin misin markete gittiğine? Açmıyor bak kadın. Bir şey mi oldu evden çıkmadan önce?
Bambaşka bir şey öğrendim. Melike evlatlıkmış. Allah'ım çok şükür. Ne çok şükür anne, Melike diyorum, evlatlıkmış diyorum ya.
Ne?
Evet.
Evlatlık mı? Nasıl ya?
Böyle mal mal baktığına göre bir şey olmuş Murat. Ya ne oluyor? Biriniz bir anlatabilir mi artık ya? Gerçekten delireceğim. Abla acaba senden mi başlasak önce? Bak eve geldik hala susuyorsun.
Tamam. Anlatacağım.
Yani gel.
Bana bağırıp durma ya.
Aras?
Murat.
Aras mı? Aras. İyi ki geldin. Nasıl bu kadar erken geldin?
Ya fotoğrafı attığınızda özledim sizi. Bir de sesin iyi gelmedi, bir terslik var dedim. İyi misin? Hı?
Daha iyi.
Güzel.
Ablam da tam neler olduğunu anlatıyordu. Tam zamanında geldin.
Ne oluyor?
Anlatacağım gel. Terlik versene Murat.
Aslı ne diyorsun Allah aşkına ya? Ne diyorsun? Ne demek Serkan'la evlenecektim?
Ya bu olaylar artık bitsin diye. Ya anlamıyor musunuz? Başka bir yolu yoktu.
Ya bu olay, bu, bu olaylar böyle mi bitecekti ya? Yani bak, dürüst ol benimle. Herif seni tehdit mi etti? Ha? Öyle bir şey oldu değil mi? Tamam, geberteceğim ben o herifi.
Bak işte bu yüzden. Bu yüzden evlenecektim onunla. Sen katil olma diye. Ya sen anlamıyor musun? Ya ölecektin ya da katil olacaktın Aras.
Bu, bu yüzden mi? Ya sen ya ne dediğini... Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ben senin yüzünden yurt dışına gittim değil mi? Bunu sen planladın. Serkan'la evlenebilmen için beni yurt dışına yolladın. Annem biliyor muydu bunu? Ha?
Biliyordu, herkes biliyordu. Hepsi, herkes hesabını hepsi.
Aras. Aras bak bir durur musun? Bir dur.
Ya ne istiyorsun ya?
Tamam. Bir dur. Serkan gitti artık. Bitti.
Ya sen gerçekten buna inanıyor musun ya? O herif bizi rahat bırakmayacak. Neyi anlamıyorsun?
Bırakacak. Gerçekten sor. Halit söyledi. Daha bu sabah söyledi.
Vay, Halit geldi ve şimdi Halit'e mi inanıyoruz? Bu mu?
Bak bugün nikah masasında apar topar aldılar Serkan'ı götürdüler. Bitti Aras. Artık sana zarar veremeyecek.
Neyse boş ver.
Aras.
Ne?
Abla.
Abla. İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Gel. Tamam, iyi misin?
İyiyim, bir şey yok.
Gel şöyle. Abla. Geç.
Abla al şu ilacını da iç. Tamam, daha iyiyim. Tamam ben iyiyim. İyiyim, sadece biraz uzanmam gerekiyor o kadar.
Tamam, gel böyle uzan. Ben
Hayır gitme. Gitme.
Tamam o zaman biraz böyle dinlensin. İyi misin?
İyiyim.
Hı?
Bu arada annenin bir suçu yoktu. Ya ben onu zorladım.
Tamam boş ver. Sonra konuşuruz. Serkan'ı aldılar diyordun.
Ya Halit abi yapmış işte. Sen gelmeden önce o söyledi kendi. Yani Serkan olayı çözüldü.
Buna gerçekten inanıyor musun?
Ya bence yalan söylemiyor.
Yani yalan değilse de bunu karşılıksız yaptığına inanmıyorum. Yani kesin bir çıkar vardır işin içinde.
Aa.
Daha iyi misin abla?
Teşekkürler.
Sağ ol.
Daha iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Aras sen bizim koğuşu ilk defa görüyorsun değil mi?
Evet. Evet. Güzelmiş.
O zaman seni Lülü'yle tanıştırayım. Odamız sanki çok genişmiş gibi yıllardır bizimle aynı odada kalıyor. Yani böyle üçüncü oda arkadaşımız gibi bir şey. Aslı'nın da kankası.
Abartıyor.
Niye öyle diyorsun abla? Kaç kere Lülü kayboldu diye hepimizi seferber ettiğinde evin altını üstünü getirip bulduk ya. Bak.
Bu da, bu da bir yirmi yıllık falan. Taşındığımız her eve bizimle geldi. Hatta böyle kutular hazırlanacağı zaman ablam yüz kat sarıyor bunu. Eve taşındığımızda da ilk bunun kutusu açılıyor. Öyle eşyaları kıymetlidir bunun. Haberin olsun.
Bilmediğim çok şey varmış. Memnun oldum Lülü.
Ya of tamam Sezin hadi.
Çok da samimiyet kurma ama. Bizimki öyle eşyalarını kimseye elletmez.
Abart Sezin, abart. Daha da böyle abart yani. Öyle değil. Kendi yaptıklarını hiç söylemiyorsun. Benim zaten iki üç tane oyuncağım var. Oyuncaklarımın saçlarını kesiyordu. Ayıcıklarım kolunu koparıyordu. Ben de o zarar vermesin, onlar yaşayabilsin diye Sezin'den saklıyordum bu kadar. Ver onu sallayıp duruyorsun, zarar vereceksin.
<laughs> Güzel. Güzel. Böyle tutumlu, malına kıymet veren bir kadınla evleneceğim. Güzel. Ya sizin baban gelmiş, Serkan'la sorun çıkmayacak artık diye.
Yani evet, öyle söyledi.
Peki sence inanmalı mıyız? Yani sonuçta sen iyi tanıyorsun babanı.
Ya Aras, babanın öyle çıkarsız bir şey yapmayacağını düşünüyor da. Açıkçası ben de öyle düşünüyorum.
Ölürüm de Aslı'yı o manyakla evlendirmem.
Belki de ölmene gerek yok. Reyhan Alkan, benimle evlenir misin?
Yani bilmiyorum. Annemle konuştun mu? Neredeymiş? E ben de aradım açmadı. Nerede bu kadın ya? Sende bir haller var bak ha. Bir şey saklıyorsun, ben anlıyorum.
Ya sus Sezin, üsteleme ya. Şu an hiçbir şey söyleyemem. Ablam içeride zaten.
Ablamla ne alakası var?
Söyleyemem Sezin.
Senden bir türlü haber çıkmadı Murat. Dayanamadım, size geliyorum.
Biricik geliyor.
Eğer bana anlatırsan yardımcı olabilirim.
E şöyle. Ya bak, Biricik annesinin ölmeden önce bir şeylerin peşinde olduğunu düşünüyordu. Babası annesini aldatıyormuş galiba.
Ne?
Ben de bir dedektifle görüştüm. Biricik yerine yani.
Ne saçmalıyorsun oğlum sen?
Sus Sezin, saçma sapan tepkiler verme ya. Ablam içeride duyacak şimdi.
E sen annemi de öğrendin o zaman.
Ne annemi Sezin?
Neyse ya, salla. Ne öğrendin peki?
Melike evlatlıkmış.
Ne? Evlatlık mıymış?
Bana daha önce hiç girmemiştim.
Ya ben elin adama niye odamı açayım ya?
Ya haklısın. Ama güzelmiş, sevdim. Fotoğraflar, oyuncaklar. Bayağı sevimli. Bizim evdeki odan gibi hiç değil.
Evet. Melike'nin kalbi gibi odası da emanet.
Evet, yani demek ki senle ben birlikte yaşamaya başladığımızda çok sevimli, güzel, <laughs> tatlı bir evimiz olacak.
Ya Aras.
Ne? Bence çok güzel evliliğe girdim. Ne?
Bak biliyorum sen gitmeden önce bunu konuşmuştuk ama sanki bir şeyleri mecburiyetten yapıyormuşuz gibi hissediyorum.
<clears throat> Peki.
Bana kızma ne olur. Ya bunca şey yaşadıktan sonra dürüst olmak istiyorum sana. Mecbur olduğumuz için yapmayalım. Gerçekten istediğimiz için yapalım. Ya ben bugün Serkan'a evet dedim. Eğer Halit bir şey yapmasaydı ben bayağı evlenmiştim şu anda.
Ondan kaçmak için mi seninle evlenmek istediğimi düşünüyorsun?
Hayır. Beni sevdiğini biliyorum. Ya sadece ya, koruma içgüdüsüyle yapıyorsun bunu.
Bunun nesi kötü?
Bu kötü değil. Aksine çok güzel.
Ee?
Sadece mecbur kaldığımız için değil Aras. İstediğimiz için evlenelim istiyorum. Kimsenin baskısı olmadan. Kırdıysam özür dilerim. Yani belki seni hayal kırıklığına uğrattım ama... Ya ben uzun yaşayacağımı düşünmediğim için hiç plan yapmadım. Ama şu an plan yapabiliriz Aras. Hayal kurabiliriz.
Hiç kırılmadım. Bak. Senden önce ben hiç şöyle evlilik tarzı şeyler hiç düşünmüyordum. Çekiniyordum ya da korkuyordum herhalde ama artık korkmuyorum. O yüzden evet haklısın. Tabii ki plan kurabiliriz. Hayatı yaşayabiliriz. Bir şeyler görelim, deneyimleyelim. Ondan sonra zaten o belki evliliğe dönüşür. Ama ne olursa olsun ben seni çok seviyorum. Hep çok seveceğim.
Ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim beni anladığın için.
Evet. İyi oldu konuşmamız. O zaman öbür konumuza geçelim mi?
Ne?
Yengem. Ne oluyor aranızda?
Nereden anladın?
Konuşmandan, saklayamadığın üzüntünden, buraya geri dönmenden.
Evet bir şey oldu. Yani bunu sana da söylemem gerekiyor da.
Anlat.
Halit'e yerimizi Reyhan Hanım söylemiş.
Yengem söyledi.
Evet. Yalnız gitmek istediğine emin misin?
Evet.
Reyhan Hanım'ın nerede olduğunu biliyor musun ki?
Bulurum. Gel.
Çıkıyor musun?
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Ne yiyelim?
Pizza ya da muzlu süt.